Bu tür videoların daha fazla kişiye ulaşması için sizden ricam kanalımıza ilk önce abone oluyorsunuz ve beğendi butonuna basıyorsunuz. Şimdi hep birlikte videomuzu izliyoruz.
Belediyelerimize kayyum atandı. Hemen ertesi beş gün sonrasına takabül eden bir ailenin gelmesiyle birlikte ki o aile de evlenmemek üzere evden kaçtığını, fakat bu ailenin iddiası H D P'de olduğunu tabii getirdi, konuştuk, vekillerimiz geldi, konuştu. Fakat bir türlü ikna olamadı. Sonra ortaya çıktı ki kendisi çıktı, açıklama yaptı. Ondan sonra tabii bu aile ayrıldı. Fakat e, bu e, bazılarının bundan faydalanabileceğini görülerek bazı aileler üzerinde bir çalışma yaptılar. Ee, özellikle devlet bu konuda e, kendisinin açıklaması var. Dedi biz beş bin aileyle diyalog halindeyiz. E, onları buraya getirtmeye çalışıyorlar. E, tabii sonuç bellidir. dört beş aile, bir de e, polis ve asker aileleri var. Yani söyle hepsi on beş kişi, on beş aile falandır. Bunlar tabii e, getirmelerin, başta e, gelmelerinin, ondan sonra devam ettirilmelerin, e, il önünde, bir siyasi parti önünde çadır kurmaların e, ve bu çadırda işte her şeyler karşılanmanın, toplantıların yapılması, örgütlenmesi, e, yani artık e, öyle bir hal aldı ki bizim tüm çalışmalarımızı engellemeye yönelik bir e, çalışma içerisine girdiler. Tabii burada e, yani yaklaşık bir buçuk yıl falan oldu. Bunun devam ettirilmesinde özellikle de çalışmalarımızı engellemeye yönelik olduğunu net bir şekilde ortaya çıktı. Neden? Çünkü biz onlara çağrı yaptık. Çünkü biz onları konuştuk onlarla, e, sohbet ettik onlarla, e, vekillerimiz geldi konuştu onlarla, vekillerimiz açıklama yaptı onlarla. Hiçbir tanesi dikkat etmediler. Çünkü amaçları eğer çocuklarıysa, amaçları çocukları kurtarmaksa o zaman bizim söylediğimiz çerçevede mesela biz bir heyet oluşturulduk. Bu heyet içerisinde milletvekillerimiz de olacaktı. Ama insan haklarından, A K P'den, İYİ Parti'den, C H P'den de vekiller olsun. Bu bir heyet olarak gitsin de çocuklarınızı alıp gelsinler. Şu anda bizim çalışmalarımızı engellemeye yönelik e, yönlendirme yapılıyor. Dolayısıyla e, çalışmalar tabii devam ediyor. Biz onlara bakmıyoruz, olmamış gibi davranıyoruz. Ama her gün saldırı yapılıyor. Mesela bu konuda şimdiye kadar e, onlarca arkadaşımız darp edildi. Ama biz e, yine de şikayetçi olmadık. Aileler vazgeçer, e, bu aileler gerçeği görür diye Ee, yine birkaç arkadaşımız tutuklandı. Nedir? Onlara hakaret yapılmış diye. Öyle bir şey de yok. Hakaret yapan da kendileri. Mesela size sunduğumuz bazı e, tutanaklar var. Bu tutanaklarda görüleceği üzere e, yirmi otuz civarında tutanak tutmuşuz ki bunlar çok fazla şiddetli saldırınca mecburen bunları tutmuşuz. Yani öbür gün e, hani demesinler de hani saldırı nerede tutanağınız, saldırı nerede görüntüleriniz. Son e, biliyorsunuz parti baskınında bizim cihazımız da götürüldü. Şu anda cihazımız kayıptır. O götürüldüğüne dair de herhangi bir kabul etme de söz konusu değil. Fakat biz daha önce görüntüler aldığımızdan kaynaklı o görüntüler elimizde vardır. Yani o konuda e, saldırılar kim görmek istiyorsa buyurun gelsin, onlarla da paylaşalım. Neler yapıldığını görsünler. Şimdi biz e, her zaman söylüyoruz, burada bir suç işleniyorsa suç işlemeye, işleyen kişinin bildirmeme suçu da işleniyor beraberinde. Yani bir polisin önünde bir hakaret yapılıyorsa o polis onun hakkında işlem yapmak zorundadır. Şu anda dünden beri iki üç arkadaşımızı çağırdılar ifadeye. Nedir? Hakaret yapılmış. Ama hakaret de yok. Çünkü bakıyorlar ki aslında öyle bir şey de yok. Fakat tam tersi, çünkü bizim çalışmaları engellemeye yönelik başarılı olamayınca bu sefer farklı metodlar devreye sokuluyor. Sürekli onlarla toplantı yapılıyor. Karşıdaki kahve zaten karakol gibi kullanılıyor. Çadır onlar için toplantı merkezi olmuş ve bu anlamda sürekli gelen halkımızı engellemeye, yöneticilerimize hakaret etmeye ve şov yapmaya. Biz de onlara diyoruz ki eğer gerçek anlamınız buysa buyurun, biz onlara çağrı yapıyoruz. Sizin aracınızla baş çağrı yapıyoruz. Gelin sizi Ankara'ya götürelim. Her şey bize ait. Sizi götürme, getirme her şey bizden ait. Biz götüreceğiz. Vekillerimiz orada çağrı yaptı, bekliyorlar. Vekillerimizle birlikte ne diyorsanız, hangi kapı diyorsanız o kapıyı çalalım. O çocuklarınız diyorsanız o çocuklarınızı da kurtaralım, getirelim. Buyurun gelsinler. Madem ki amaçları şov değilse, amaçları bizim çalışmalarımıza engel değilse buyurun gelsinler. Vekillerimiz geldi, onlarla konuştular. Dediler ki gelin birlikte gidelim, birlikte nereye istiyorsanız gidelim. Ama gidilmiyor ya da bırakılmıyor. Peki neden? Çünkü burada çalışmalarımızı engellemeye yönelik bir şey var, bir irade var. O iradeyi bu ailelerin Ankara'ya gidip mecliste kendi sorunlarını çözmeye yönelik bir engelleme var. Ama çözüm oradadır, meclistedir. Bir buçuk yıldır burada oturuyorsunuz, elinize ne geçti? Bol bol insanlar hakaret etmenin dışında bir şey elinize geçmedi. Dolayısıyla biz tekrar da sağduyulu olmaya çağırıyor, çağırıyoruz. Şu anda bizim tespit ettiklerimize, çünkü bazen vatandaşlar da geliyor. Fakat gittikten sonra diyelim ki tutuklanıyor ya da gözaltına alınmış ya da bırakılmış. Ondan belki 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 onda haberimiz yok. Fakat birebir yöneticilerimizin, tanıdıklarımızın üç dört tanesi gözaltına alınıp tutuklanmasını beraberinde getirdiler.
Kim bunlar?
Yani mesela bir tanesi Turan'dı, Ali İhsan bizim yöneticimizdi, e, Said arkadaş vardı bizim yöneticimizdi. E, yani e, birkaç daha var, belki ismini hatırlamadığımız. Bunlar tutuklandı yalnızca. Sonra bırakıldı. Şu anda e, Edip arkadaş var, tutukludur. E, yani e, dolayısıyla e, Şeyhmus arkadaş vardı, tutukludur. E, bırakıldı tabii o. Yani bir dönem diyelim ki tutuklandıktan sonra bırakıldı tabii bunlar. Ama hani bunun e, hakarete alakası olmayan insanlarımız ve tam tersine hakarete uğrayan arkadaşlarımızdır. Ha bunun yanında e, ondan fazla da arkadaşımız gözaltına alınıp bırakıldı. Yani tutuklamada gerek kalmadan e, dün de dahil olmak üzere yine iki arkadaşımız, bugün yine bir arkadaşımız tekrar ifadeye çağrıldı. Yani artık e, engellemeye yönelik başarı olmayınca bu sefer e, gözdağı verme, işte gözaltına alma, işte orada biraz şey yapma, tehdit etme ya da diyelim ki e, sindirme. E, şu anda metot e, o yöne doğru gidiyor. Fakat yine de söylüyoruz, e, yani bu süreçte e, çok yüksek bir şekilde üzerimize geliniyor. Yani yalnızca bu meseleyle ilgili de değildir. Siyasi anlamda çünkü tek rakipleri H D P'dir. H D P'nin dışında e, iktidar hiç kimseye rakip görmüyor. Çünkü H D P, biz geçen de söyledik, onların şifresini çözmüşüz. Bu şifresinin çözümünden kaynaklı bizim üzerimize geliniyor. Çünkü halkın nezdinde gerçek yüzlerini, e, maskelerini düşürüp gerçek halka gösteriyoruz. Bundan dolayı bizim üzerimize geliyor, yöneticilerimiz, eş başkanlarımız hedef alınıyor. Yani son e, bir yılda diyelim e, yirminin üzerinde operasyon yemişiz. Yalnızca Diyarbakır için söylüyorum.
Ee, hayır hayır. Ee,
Evlerinde, evlerinde e, basılmış, e, gözaltına almış yöneticilerimiz. E, sonra diyelim ki il binası basılmış yine yöneticilerimiz, e, eş başkanlarımız. Şu anda eş başkanlarımız dahil e, üç dört arkadaşımız zaten tutukludur yine. Yani bu kadar e, yani bir pilot bölge seçilmiş. Bu pilot bölge seçildiğinden kaynaklı her gün üzerimizde sağ, e, akşam kalkıyorlar operasyon, sabah kalkıyorlar operasyon. Bir, mutlaka her gün mutlaka bir arkadaşımız, bir yöneticimiz gözaltındadır. Mutlaka.
Peki. Ee, tüm bu olup bitenlerden sonra, tüm bu yaşananlardan sonra yani hem iktidara ya da hem kamuoyuna bir çağrınız var mı?
Evet, elbette ki.
Bu konular üzerinde.
Evet. Yani biz e, şunu istiyoruz. Madem ki bu aileler gelmişse, H D P'nin önünde oturmuşsa, bir hak talebinde bulunuyorsa, o zaman bizim söylediklerimizi gelip bizim söylediklerimizin arkasında biz de duracağız. E, mecliste, ilgili kurumlarla, e, her tarafta biz onlarla birlikte bir mücadele içerisine girelim. Ama bizim çalışmalarımızı engellemeye, bize hakaret etmeye yönelik yapılacak şeylerse hani bunlar kendi gözden geçirsinler. Çünkü bu yol onların bildiği yol doğru yol değildir. Eğer amacınız H D P'nin e, engellemeye yönelik çalışmaları olmasa e, ya da bizi geriletmeye, baraj altına koymaya seçimi düşünerek söylüyorlar. E, bunlar değilse gelin birlikte çalışalım, bunu birlikte halledelim. Ama yok, e, Tüm tam tersini bizim çalışmalarımıza yönelik engellemeli hakaretler olduğu zaman biz de diyoruz ki kamuoyu bu konuda duyarlı olsunlar, e, gelip görsünler, bizim de söylediklerimizi paylaşsınlar, e, bizim gerçek e, anlamdaki yaklaşımını görsünler istiyoruz yani.